Merhaba arkadaşlar. İntegral sorularıyla karşınızdayız. Öğrencim Hayat'ın attığı sorular. Şık sorular. Biraz zorlayıcı sorular. Birlikte çözmeye çalışalım. F fonksiyonu 3-7 aralığındaki tüm gerçel sayılar için fx eşit f10 eksi x ve 3'ten 7'ye fx dx integrali 4 eşitlikleri verilmiş. Buna göre 3'ten 7'ye x çarpı fx dx integralinin değeri kaçtır diyor. Peki. 3'ten 7'ye x çarpı fx dx'imiz. Biz bunu şöyle yazamaz mıyız? 3'ten 7'ye x çarpı f 10 eksi x dx eşit değil midir? Çünkü burada fx'imiz f10 eksi x eşit. Onu yazdık. Sonra ben burada ne diyorum? 10 eksi x u olsun. Al diferansiyelini. Eksi dx du olur. Yazalım yerine. 3'ten 7'ye 3'ten 7'ye x çarpı fx dx eşit 3'ten 7'ye x. Burayı u'ya dönelim. X ne olur? U ile x'i yer değiştirelim. Buradan 10 eksi u da x oldu. X yerine yazalım. 10 eksi u çarpı f u 10 eksi x'e u demiştik. F u dx'e ne diyorum? Eksi du. Tabi u'ya dönünce şu sınırları yanlış yazdık. Düzeltelim. X'e üst sınırım olan 7'yi verince 7'yi verince ne oldu üst sınır? 3. Alt sınıra 3'ü verince 7 oldu. Devam edelim. 3'ten 7'ye x çarpı fx dx eşit oldu. Şu eksiği, eksi ne demek? Sınırların yerini değiş. Eksiği kaldırırsak sınırlar 3'ten 7'ye 10 eksi u çarpı fu du olur. Açalım şunu. 3'ten 7'ye 10 çarpı fu, çıkarma ve toplamayı ayrı ayrı yazabiliyorduk. Eksi 3'ten 7'ye u çarpı fu du.
Bu da eşit 3'ten 7'ye x çarpı fx dx. Tamam. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Şurada u x dönüşümü yaparsam x çarpı fx dx olur. Yani u'ya x dersem du da dx olacaktır. Tekrar değişken değiştirdim. Dönüşüm yaptık. Şurası ne oldu? At bu tarafa. Bak şuna a dersem burası da A. Buraya atınca 2a oldu. Yani 2 tane 3'ten 7'ye x çarpı fx dx eşit oldu. Eşit oldu. 3'ten 7'ye şu çarpanı dışarı alabiliyoruz biz 10'u. 3'ten 7'ye fu du neydi? 3'ten 7'ye fu du'sunu unutmuşuz. Du. U dönüşümü x dönüşümü yaparsak 3'ten 7'ye fx dx kaçtı? 4. Şurası 4. 10 ile çarptık. Ne oldu arkadaşlarım? 40. Böl her tarafı 2'ye. 3'ten 7'ye x çarpı fx dx kaç oldu? 20. Cevabımız D seçeneği.